Ne bir şey söyledi ki? E, telefonlar, mailler aldık. Erkeklerde cinsel gücü artıran bitki kürü. Özellikle bazı ilaçlar var piyasada satılan. Aman ha dikkat dedi hocam. Şimdi herkes, özellikle erkekler ellerindeki az karet bekliyorlar hocam. Bu gariplerim. <laughs> ne yapacaklar hocam? Buyurun. Dinliyorum hocamı. Dikkatle dinleyin efendim. Siz de da gidin evde anladın mı? E, Böyle <laughs> hafif neyin şeylerle uğraşmasınlar Allah korusun, kalpleri iflas eder, giderler taktiğe. <laughs> evet hocam. Yani gerçekten de öyle. Yani bu tür ilaçların e, farklı yan tesirleri de var. İşte zaten prospektüsünde de yazıyor e, hangi risk altında olduğu. Şimdi değerli izleyiciler Bundan önceki programda da bahsetmiştim. Kereviz, Roma İmparatorluğu döneminden beri e, iktidarsızlığa karşı potansiyel bir güç olarak bilinir. Bu doğrudur. Hatta Avrupa'da, Amerika'da kereviz tabletleri var. Bu amaçla satılan ancak başarılı değildir. Doğru olan nedir? Doğru olan, kerevizin içerisinde gerçekten iktidarsızlığa karşı şimdi burada iktidarsızlık derken biraz bunu çok iki şeyi birbirinden ayırt etmek lazım. Cinsel arzu farklı şeydir. Erkeğin iktidarsızlığında yani buradaki olay sertleşme problemidir. İleri yaşlarda erkeklerde görülen. Ben ondan bahsediyorum cinsel dürtüyü artırmak için de keçi boynuzu var. Bunlar iki farklı şeyler. Bayanlar eğer cinsel soğukluk yaşayan bayanlar varsa onlar için kereviz değil. Gene keçi boynuzu. Sizin mi insanın kerevizi? Onu erkekler yiyecek. Dur, onu da söyleyeceğim ben. Evet. Neyi Hayır bayanlar da yiyebilirdi ama o doğrultuda bir ha. etkisi yok. Ha. Şimdi kerevizin içerisinde hakikaten e, 7-8 tane sertleşmeye karşı mükemmel güç var. Ancak bunu vücut alamıyor. Alabilmesi için benim bunun araştırmasıdır bu. İkinci bir bitkiye ihtiyacı var. Onu ilave etmek zorundayız. Bunu da açıkladım. Hatta birinci kitabımda yok. Değerli misafirler bunun için kitabımı almayın. Burada söylediğim birçok şey yeni bilgi Allah nasip ederse inşallah ee, Eylül ayında çıkacak ikinci bitkin programla beraber kitabımızda çıkıyor efendim. Evet, Hocamın yeni bitkiler Allah izin verirse. Evet, yapmadım. bunlar orada yazılı. Çünkü bazı değerli izleyicilerimiz ya hocam televizyonda anlattın kitapta yazılı değil. Ha bunu yapış nedenimi de söyleyeyim. Ee, çünkü sahiplerini veriyorlar. Önce ben anlatacağım. Çünkü kitap piyasaya çıkarsa bakıyorum ben. Maalesef hemen yurt dışında da insanlar konuşmaya başlıyor. O bilgiler bana ait. Tamam. Onun için biz söylediğimiz ve yazdığımız her şeyin arkasındayız. Bu yaradanın bir ilmidir. Biz ilmidir derken yaradanın yarattığını araştırdığımız evet. için o yoksa ben özel bir şey olan bir insan değilim. Haşa o anlaşılmasın. Dolayısıyla burada vurgulamaya çalıştığım önce ben vereceğim bu bilgiyi, bu benden çıkacak. Ondan sonra başkaları konuşsun. Hı. O anlamda. Evet hocam. Değerli misafirler, kereviz, yumruğunuz büyüklüğünde bir kerevizi yarım litre suda kaynatıyorsunuz, yaklaşık beş dakika. Bunu da dilimleyeceksiniz. 5 dakika sonra bunun üzerine. 15 ile 20 adet saplı maydanoz ilave edeceksiniz. 3 dakikada bu şekilde kaynatacaksınız. Toplam 8 dakika. Ondan sonra durumaya bırakacaksınız ve bunu her gün taze hazırlayarak 20-25 gün için sonra bir müddet ara verilecek buna. Bir hafta ben gün. bunu fazla hazırlayayım bir hafta içerim. olmaz değil mi hocam? Hayır. Öyle yapmayın. Ve bir haftalık da hazırlamayın. Bu her şey Taze hazırlanır. Ha, günlük. Evet. Mesela bu şey için, bronşit için yulaf samanı, kürünü işte şişeye doldurmuş bir haftalık. Ne yapıyorsunuz? Çok yanlış. Ondan. Çünkü fermente oluyor. Çok çabuk fermentasyona uğruyor. Kereviz de böyle, maydanoz da böyle çabuk bozulur. Taze hazırlanıp taze içilecek. Ve gerçekten Allah'ın bir mucizesi bu. Yani. Bir kez daha e, yeniliyoruz hocamla birlikte e, cinsel gücünü artırmak isteyen erkekler kelebizi ve maydanozu hocamızın dediği şekilde günlük olarak hazırlayacaklar ve günlük olarak da tüketecekler. Sakın böyle adamlara kaynatıp eline verin. Hadi bir hafta git bunu hiç. Sakın öyle yapmayın. Ben maydanozu öyle yaptım, geberiyordum az daha. Çok haşlıyım ama onu uğraşacağım dedim. E, hazırladım, şişelere doldurdum, gidiyordum hocam ben gözümü bir açtım, tavana bakıyordum şöyle. Küt diye gittim valla. Olmaz öyle, günlük yapmak lazım. tabi Bu arada tabii ki değerli izleyicilerimize şunu söylemekte ben fayda görüyorum. Kereviz tabletleri var, brokoli tabletleri var, enginar tabletleri var. Markası ne olursa olsun, ürün ne olursa olsun lütfen itibar etmeyiniz. Anadolu toprakları bize Allah'ın bir lütfudur. Bu memlekette her şeyin doğalı var. İnanın bir sürü benim tanıdığım insanlar var. Maddi durumu iyi olanlar. Almışlar işte böyle kutu kutu, dizi mesela dizi. Şekil abi, ben hemen kendimi evet. göstereyim. Ne bu? Evet. Ben ilaçla geziyorum, tablet. Mesela vitaminim de tablet. Evet. İşte ne mesela... yanlış. Aynen, mesela bu da ismi lazım olan bir markanın. İşte bu hafıza kaybı, mutkanlık olabilir. Doğru mu hocam? Bunlar hafıza şey işte evet. bak. Mesela şey, işim gereği çok koşturduğum için bazen konsantre olamıyorum ya da çok yorgun oluyorum. Ha. Ve bunun için de vitaminler alıyorum. İşte ha. 1000 mg, 500 mg C vitaminleri. Onun haricinde işte acıktırmasın diye. Kaç tane hap bu hap? Ha. çok acıkma diye hap. Tabii bu mesela. Bak sen bak bu kuruya bak. Bu o arada yok. Lida'yı getirdin. Ha. Hap içine şey. var mı? Lida. Biz biliriz değil mi sen hafız Nida'yı? Allah. Allah kaç kişi ölüyordu ondan. Bu zaten evet bunu kullanmamak gerekiyor. Bu zaten kullanmıyorum artık. Onun için bunu aldım. Bu şey... E, ee, İsmini vermeden. Tamam okey. Keten tozu gibi bir şeymiş. Evet keten tozu. Hocam bunlar doğru mu evet, bunları yapmalı? Şimdi Böyle değerli bilgiler söylüyorum. Değerli misafirler tekrar ediyorum. Evet. Çok tanıdığım insan var bunları kutu kutu almış 5-6 ay sonra ya hoca hiçbir işe de yaramadı diyorlar. Lütfen itibar etmeyin. Bu memlekette her şeyin doğalı var. Değerli izleyiciler bana istedikleri kadar kızsınlar. Mümkün değil biz bunları söylemek zorundayız. Bugün Amerika'da bu ürünler 80 sente 1 dolara 1,5 dolara satılırken bu ülkede 80 lirayla 120 TL <laughs> <YSL> arasında <laughs> satılıyor. Düşünün yani. El insaf. El insaf. Almayın, itibar etmeyin. Ve faydası da yok. Neden faydası yok? Bunu size bir programda açıklamıştım. Bakın bir insanın günlük C vitamini ihtiyacı 75 mg'dır. 75 mg. Bu kişi sigara içiyorsa bu 150 mg'a... Çıkar. Şimdi alınan tabletlere bakıyorsunuz 500 miligram, 1000 miligram. Neden? Neden? Bunun sebebi çok basit. Sebebi çok basit. Çünkü 150 miligramlık saf size C vitamini verirlerse vücut bunu almıyor. 250 miligramlığını verirlerse vücut bunu almıyor. En az 500 miligram, 1000 miligram verecek ki onun ancak 75-80 miligramını absorbe edebiliyor. Çünkü bakın burada her şeyde bir ana etken madde var. Şimdi bunların tabletlerini çıkartıyorlar. Hep söylüyorum tarihe komutanların adı geçer ama savaşı kim kazanır? Askerler, Askerler. kazanır. Şimdi Kerevizin içerisindeki etkin madde buysa, bunu siz istediğiniz kadar saplaştırın, tablet haline getirin, maydanozdakini de koyun yanına. Hani diyoruz ya, evet. kerevizle maydanoz bir araya gelirse, bunu tablet olarak verirseniz faydası yok. Evet. Neden? Neden olmayacak? Çünkü kerevizle maydanoz kerevizle maydanozun içerisinde etkili olabilmesi için daha yüzlerce, binlerce yardımcı madde var. Tablet haline getirilirken bunlar maalesef yok oluyor. Evet, ee, çok doğru. Bir şey daha söyleyeyim mi? Bak bir taraftan zayıflamak için aldığın o hap, o oh diyorsun ya bazen yoruluyor, kafam duruyor. E, beynini yiyorsun, onu bir ben ayrıca beynini dur. Ben...